Türk savunma sanayisinin önde gelen tabanca üreticilerinden Canik, uluslararası alanda büyük bir başarıya daha imza attı. 2024 Industry Choice ödüllerinde TTI Combat modeli, yılın yüksek genel tabancası Overall Handgun of the Year ödülüne layık görüldü. Bu prestijli ödül, şirketin ürün geliştirme, mühendislik ve tasarım alanlarındaki üstün başarısının bir göstergesi olarak dikkat çekiyor. Industry Choice ödülleri, ateşli silahlar, mühimmat ve ilgili ekipmanlar gibi kategorilerde sektördeki en yenilikçi ve performans odaklı ürünleri ödüllendiren önemli bir etkinlik. Yarışmanın kapsamı oldukça geniş olup, ürünler titiz bir değerlendirme sürecinden geçiriliyor. Farklı alanlardan uzmanların, profesyonel atıcıların, mühendislerin ve güvenlik güçlerinin katıldığı değerlendirmelerde performans, dayanıklılık, kullanım kolaylığı, inovasyon ve güvenilirlik gibi kriterler dikkate alınıyor. Bu ödül, kazanan markaların uluslararası düzeyde tanınırlığını artırarak ürünlerinin pazardaki yerini güçlendiriyor. Hollywood ünlülerinin atış eğitmeni ve dünyanın önemli silah tasarımcısı arasında gösterilen Taran Tactical Innovations kurucusu Taran Butler işbirliğiyle tasarlanan TTI Combat, ilk olarak Ocak ayında ABD'nin Las Vegas şehrinde düzenlenen SHOT Show'da tanıtılmıştı. Silah, ABD tanıtımı yapılır yapılmaz 2 gün içinde 20 binden fazla satış yaptı. TTI Combat, hem profesyonel kullanıcılara hem de sivil atıcılara hitap eden özellikleriyle öne çıkıyor. Gelişmiş ergonomisi, yüksek hassasiyet sunan nişangah sistemi, modüler yapısı ve dayanıklı gövdesiyle dikkat çeken TTI Combat, özellikle yarış atışları ve savunma amaçlı kullanımda tercih ediliyor. Tabanca, hızlı ve kolay sökülüp takılabilen parçaları sayesinde kullanıcılara kişiselleştirme imkanı sunarken, gelişmiş tetik mekanizması ile yüksek hassasiyet sağlıyor. Tabancanın en dikkat çeken özelliklerinden biri, kompakt ama güçlü yapısı. Yüksek performanslı mühimmatlarla uyumlu olan TTI Combat, özellikle profesyonel atıcılar ve güvenlik güçleri tarafından takdir edilen hızlı çekim ve hedef vurma kabiliyeti ile biliniyor. Üst düzey malzemelerden üretilmiş olan bu model, zorlu koşullarda dahi güvenilir performans sunarak fark yaratıyor. TTI Combat modeli sadece Türkiye'de değil, dünya genelinde de büyük ilgi görüyor. Özellikle ABD pazarında ciddi bir kullanıcı kitlesine sahip olan bu model, savunma sanayisi profesyonelleri, emniyet güçleri ve spor atıcıları tarafından yoğun talep görüyor. Katıldığı çeşitli uluslararası fuarlarda sergilenen TTI Combat, hafifliği, kullanım kolaylığı ve üstün performansıyla övgü topluyor. Bu ödül, şirketin uluslararası pazarlarda gücünü ve yetkinliğini bir kez daha kanıtlarken, Türk savunma sanayisinin küresel arenadaki yükselişine de önemli bir katkı sağlıyor.